Güzel abi.
Onları
Görüşü bulmak var ya.
Evet. Valilik pazar günü bakanlıktan bir ekip geleceği için bizim dalış yapmamıza izin vermedi. Ama biz bu su altında görüntü almamamız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla biz de elimizdeki koşullarla e, su altından hem fotoğraf hem de video görüntüsü alacağız.
Değil mi? Bu bulunan
Bak şey, cep telefonu.
Şöyle ben makineyi anlatayım sana abi.
Bak ha, evet.
Ee, şuradan falan filan. Ee,
Ben geçeyim öyle. Sen beni hem bununla çek.
aynen öyle. Hocam siz gelin böyle.
At gözlükleri at. Ha.
Bak şimdi buradan kıyı da gözüküyor.
Biraz yani, kıyıya doğru gidelim.
Ama burada, burada şu an görünürde bir şey yok ama.
Şöyle şöyle verev geliyor. Benim tahmini şeyimi söyleyeyim.
Bak. Yani.
Hikmet yanaştırsana şöyle. Video çekiyor şu anda. Hikmet yanaş yanaş yanaş. Heh, dön öyle, kafayı çevir Hikmet. Çevir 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 çevir. Evet Hikmet ileri. İleri Hikmet. İkisini birden çek. Çok güzel, bu şekilde devam et. Devam et Hikmet. Yanaş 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 yanaş. Sağa çek. Heh. Solundakini çek yani senin. Çek çek çek, devam. Devam devam devam, öyle devam. O şekilde devam. Yanaş Hikmet. Sol kolunu çek Hikmet. Sol kolunu çek. Sol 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 sol. Çok güzel. Çek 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 çek. Sol, tam sol çek. Sağ hiç çekme. Çıkıyoruz. Devam et. Devam et öyle. Yuvarlaktayız şu anda değil mi hocam? Devam et Hikmet, devam et, devam et. Aynı şekilde devam et.
Evet. Şu anda neflerin üstündeyiz yani.
Ali abi.
Süper.
Orta nefin
Bir şey söyleyebilir
Ha,
üstündeyiz şu an.
miyim?
söyle.
Bak şurasını da.
Yavaş abi gidiyoruz.
Evet evet. Yapı bu.
Ali abi hiç çıkarmadan şöyle devam etsene.
Evet. Alarak fotoğraf çekeyim de.
Kan orası da.
Ha şu ortadaki boşluğu diyorsun değil mi?
İşte onu diyorum hocam.
Ha.
Orası güzel bir enstantan olabilir.
Şey çek, onu çek.
Evet, oraya girsek.
Ali abi çarpıyoruz,
Ha dur.
Dur amca.
çarpıyoruz.
Şimdi
Çek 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 çek.
Yığma mezardır o.
Yok yok, mezar falan değil o ya.
Baksana buradan böyle gidiyor.
Siz hiç Ayasofya'ya girmediniz mi?
ben girdim.
Bur evet gelin.
Niye bu? Bunu çek.
Deminki yer orası değil miydi?
Ha.
Buranın fotoğrafını aldık mı? Burada hiç bu kadar net çıkmadı, gözükmedi.
Evet.
Şurayı bir tepeden alayım.
Evet, tepeden iyi.
Şöyle gidiyor.
Nasıl?
Bu şöyle gidiyor.
Ha. Evet.
Şu yön kuzey. Bu kuzey nef. Güney.
Evet, az önce Bazilika'da su üstünde bir araştırma yaptınız. İzlenimlerinizi bir anlatır mısınız? Neler gördünüz, neler keşfettiniz?
Şimdi hakikaten heyecan verici. O hava fotoğrafında gördüğümüz görüntüleri yakından görüp e, su altında e, aynı şekilde fotoğraflarını çekmek hakikaten heyecan verici. E, ben daha önce e, şu e, ileride gördüğünüz e, e, duvarların devamı, su, surların devamı olan noktada dalış yapmıştım. Görüş çok daha kısıtlıydı. Şimdi ya mevsimden dolayı ya da işte e, suların çekilmesinden dolayı e, daha net bir görüntü var. E, dolayısıyla o açıdan olumlu. E, fotoğraf almamız da tabii güzel oldu. E,
Siz
Evet, e, Hikmet Orakçı benim ismim. Bursa Mavi Keyif Dalış Merkezi'nin sahibiyim. Benim için daha farklı oldu. Çünkü doğup büyüdüğüm yerde böyle bir şey yapmak benim için çok farklı oldu. E, bundan yıllar önce burası e, sazlıktı. Sazlığın arkasında biz oraya geçip o kayaların üstüne çıkıp balık tutardık, üzerinden atlardık. Ya da yelkenliyle gelirken işte salmalarını çarptırdık biz oralara. Böyle bir çalışmanın içinde bulunmak e, benim için daha özellikle ayrıcalıklı oldu. Ali abinin dediği gibi gerçekten heyecan verici.
grupların dışarıdan mesela yurt dışından da grupların dalış yapmak için gelebileceğine inanıyor musunuz?
Yani e, eğer elverişli hale getirirlerse, bize sualtı e, dalışlarını aktif hale getirebilecek desteği verirlerse gelebilir.
Turizm açısından.
En azından şöyle bir şey söyleyeyim. Derinlik olarak olmasa bile orada yatan tarihin burada e, birçok insana dalış e, merakı uyandıracağına biz inanıyoruz zaten.
bile.
Mısır, Mısır'daki altı cam botlar evet.
Evet evet, aynen cam botlarla, yani salması olmayan sadece düz şeylerle bile çok güzel.
gibi böyle bir şey de bu aslında yapılabilir tabii. Hatta eğer ki e, yağışlarla birlikte biraz daha yükselirse su çok daha iyi olur gibimize geliyor.
Evet. Siz de çekim yaptınız.
Evet, e, video görüntülerinde e, ben bir çalışma yaptım.
Siz neler gördünüz?
E, ben Recep Şen, Sakarya'dan geliyorum. E, Burayı gördükten sonra tabii ilgimizi çekti. Biz sualtı fotoğrafçı ve videocular, yani mümkün olduğunca suyun altındaki tarihi, suyun altındaki güzellikleri çekip insanların bunları görmesini sağlamaya çalışıyoruz. Hiçbir ticari bir beklentimiz yoktur burada.
Buldunuz.
Ben e, Anadolu'nun tarihine bağlı e, bir gazeteciyim ve arkeolojik alanların Anadolu'nun tarihini her gün zenginleştirdiğini her haber araştırmamda görüyorum. Burada da sadece deniz kıyılarımız değil, iç sularımızda da insanlık tarihini şaşırtacak, insanların yüzünde tebessüm uyandıracak sürprizlerle dolu olduğunu kanıtladı İznik Gölü. Sadece deniz kıyılarımız değil, Anadolu'nun iç sularındaki tarihsel zenginliği, kültürel potansiyeli ortaya çıkartmak bizim görevimiz. Avrupa'da ya da başka kıtalardaki ülkeler kendi tarihlerini anlatmak için yapay, sunni, e, modern yüzyıla uygun tarih, modern yüzyıla uygun heykeller yaparak suların altına indiriyor. Fakat biz bin altı yüz yıl öncesine gidebilecek kadar zengin bir tarihe sahibiz. Hem de gözün çıplak gözle görülebilecek kadar net bir coğrafyada.